Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur efendim. Ben Sevda, kanalımıza hoş geldiniz diyorum sizlere. Bugün Paris'le beraber sunuyoruz sizlere ay takvimini. Yeni yeni abonelerimiz geliyor. Ay takvimi ne demek, ne işe yarar, ne işe yaramaz, niçin ay takvimi diyenleriniz olacaktır belki aranızda. Onunla ilgili sizlere şöyle kısa bir e, bilgi vermek isterim. Şimdi bildiğiniz gibi ayın bir çekim gücü var. O çekim gücü de dünyamızda gelgitlere neden oluyor. Atalarımız fark etmişler ki özellikle tarım alanında, çiftçilikte e, suyun o gel ve git durumlarında e, su nedeniyle e, topraktaki şey rutubet, nem oranı farklılaşıyor. Bu da bitkileri başka türlü etkiliyor. Çünkü neden? Çünkü bitkilerinde e, vücutlarının yüzde seksen beş ila doksan arasındaki bölümü sudan oluşuyor. Tıpkı biz diğer canlılarda, hayvanlarda, insanlarda olduğu gibi. Dolayısıyla aslında e, hepimiz, tüm canlılar e, bu ayın gelgit hareketlerinden ciddi şekillerde etkileniyoruz. Ne işimize yarıyor? Yani bu bütün bu anlattıklarım işte sağlığımızla ilgili vesaireyle ilgili e, diyelim ki işte ev işlerindeki e, durumlarda işte bazen diyorum ki bu hafta tatiliz. E, niye tatiliz? Çünkü e, o hafta topraktaki rutubetin fazla olması nedeniyle evde çok fazla bir iş yapabilme olasılığımız yok. Neden? Çünkü küf temizliği yapsanız e, çok kısa bir sürede tekrar küf geri gelecektir. Dolayısıyla size diyor ki aslında ay takvimi, e, yorulma kardeşim boşu boşuna. Çünkü bu küf en kısa sürede tekrar geri dönecek sana. Sen bir daha bir daha uğraşmış olacaksın diyor. Ya da işte yerlerimizi eğer sileceksek evimizde o yer çok daha geç kuruyacaktır. Eğer parke kullanıyorsanız işte o laminatları e, vesaireyi kullanıyorsanız şayet e, daha geç kuruyacaktır. Dolayısıyla parkelerinize zarar vereceksiniz anlamına geliyor aynı zamanda. O yüzden o silme süpürme işlerini yapmıyoruz. İşte eğer yine dediğim gibi böyle rutubetin çok olduğu dönemlerse e, şayet camlarınızı sildiğiniz zaman camlardaki izleri e, hızlı bir şekilde yok etmeniz çok mümkün olmayacaktır. Çok daha fazla emek sarf etmek mecburiyetinde kalacaksınız. Uğraşıp duracaksınız sürekli o lekeleri yok etmek adına. E, biz de diyoruz ki gerek yok. E, bırak beklesin o işlerin hepsi. Çünkü neden? Senden bir tane var. Her zaman dediğim gibi uğraşma boşu boşuna, çünkü bir hafta sonra tekrar eski haline gelecek anlamına geliyor. Veya işte yine e, eğer o turşuyu yapmaya kalkarsan çok daha e, hızlı bir şekilde fermentasyon e, sağlanacak, olması gerektiği şekilde olmayacak. Dolayısıyla da e, küflenmesi, çürümesi olasılığını arttırmış olacaksın e, o şeyin, e, işte turşunun veya peynirin yaparken işte yoğurdun, mayalanma gerektiren işlerin.
E, bu tip işlerde e, ay takvimi bize fayda sağlıyor. Ha, hayat mı kurtarır? Hayır, kurtarmaz efendim. Hayat falan kurtarmıyor. Yapmasanız ne olur? Yine bir şey olmaz. Ama sadece dediğim gibi e, hayatımızın belirli alanlarında bizlere çok ciddi kolaylıklar sunuyor. Aslında çok değerli olan zamanımız, insanın evladının satın alamayacağı tek şey olan ve böyle fiu diye uçup giden o zaman e, çok daha iyi değerlendirebileceğiniz, e, iyi şekilde kullanabileceğiniz, kendi kaliteli yaşam biçimlerinizi sağlayacağınız şekilde bunları e, hayatımızı bu şekilde dönüştürebilmek son derece mümkün. E, ben de elimden geldiği kadar sizlerle e, bunu paylaşmaya çalışıyorum. E, Türkiye'deki bildiğim kadarıyla e, ay takvimini haftalık olarak paylaşan tek YouTube kanalındasınız. Bilemiyorum, belki dünyada da yok. Araştırdım. E, şu ana kadar herhangi bir YouTube kanalına ulaşmış değilim. Ama elbette dünyanın her yerinde değil, e, uygun değil benim verdiğim bu bilgiler. Bizim bulunduğumuz paralelin içerisindeki ülkeler ancak için bu açıklamaları yapmış oluyorum ben. İşte buna Avrupa dahil diyelim bu şekilde, işte özellikle Almanya, Fransa bölgesi, İtalya, işte Yunanistan bölgesi bu alana dahil oluyorlar. Onun haricinde işte hani böyle Ekvator'a yakın, işte kuzey bölgeye, güney bölgeye, hani çok yakın bölgelerde konu birazcık daha farklılaşıyor doğal olarak. Çünkü ayın ve şey dünyanın döngüsü daha farklı işliyor bildiğiniz gibi oralarda. O nedenle de oralarda bizim işimiz çok fazla gitmiyor. Ama bizleri biliyorum ki pek çok yerden, dünyanın pek çok yerinden, pek çok ülkesinden izleyenleriniz var. Hepinize teşekkür ediyorum. Buradan Türkiye'den ve de İzmir'den herkese tekrar merhabalar diyorum. Kısaca ay takvimini bu şekilde sizlere anlatabilirim. Ee, işte ne bileyim, manikür pedikür yine e, yaptırmaya kalkarsanız vücudumuzdaki o su oranına bağlı olarak o gelin gitin etkisiyle e, tırnaklarınızda iyi bir şey yapıyorum zannederken aslında daha fazla zarar veriyorsunuz. Elbette sadece ay, e, ayın kendi çekim gücünün haricinde biz aynı zamanda yıldızların konumunu da e, bir şekilde kullanıyoruz. E, dolayısıyla ay takviminde çok daha detaylı bilgilere ulaşabiliyoruz bu konuda. Ee, yani düşünün ki şöyle ki binlerce yıl evvelinde e, yaşamış olan e, sevgili Hipokrat bile öğrencilerine şöyle demiş: ayın içinde bulunduğu burcun durumuna göre e, hastalarınıza demir değdirin ya da değdirmeyin. Yani ameliyatlarınızı bile ona uygun olan dönemlerde yapın. Çünkü niçin? E, ameliyat anında bildiğiniz gibi e, o kan akışının fazla olmaması gerekiyor. Tıpkı ağaçlarda işte budama yapmayın e, dediğim dönemler gibi diye düşünebiliriz burada.
Çünkü ağaç öz suyunu çok hızlı bir şekilde kaybediyor. Dolayısıyla da ağacın enfekte olma olasılığı, iyileşme olasılığını en aza indirmiş oluyoruz. Ve de sonuç olarak işte ameliyatlarda, operasyonlarda bir şekilde daha riskli hallere gelmiş oluyor. Bunları önlemek adına biz de madem o bitkiler gibi olan canlılardanız ve de vücudumuzun yüzde sekseni, yüzde doksanı sudan oluşuyor. E, demek ki bizler de bu e, durumdan aynı şekilde etkileniyoruz deyip artık dilerseniz ay takvimine geçelim ama ne zaman? Az sonra. on dokuz Mayıs Pazartesi efendim Gençlik ve Spor Bayramımız hepimizin kutlu olsun. Harika harika bir iş yapmış Mustafa Kemal Atatürk, bu ülkeyi gençlere bırakmış. Gençler de, özellikle bugünün gençleri de ülkelerine çok güzel sahip çıkıyorlar. Haklarına, hukuklarına, adalete son derece güzel bir şekilde sahip çıkıyorlar. Bütün gençleri ve de genç kalanları alınlarından ve de yüreklerinden öpüyorum. Kocaman yürekli gençlersiniz hepiniz. Ee, bu ülkeyi alıp bambaşka yerlere getireceksiniz. Son derece eminim, inanıyorum sizlere bu konuda arkadaşlar. Ve yirmi Mayıs Salı küçülen ay sağlık bakım bilgileriyle başlıyoruz. Ayak bileklerimiz, alt baldırlarımız, damarlarımız, dolaşım sistemimiz ve de iç salgı bezlerimiz bugünlerde hassas hale geleceği için bu organların bakım ve tedavilerine yönelmek olası sorunları ortaya çıkmadan yok etmeye yardımcı olacaktır. Varis, menisküs veya romatizmal ağrılarınızda artışlar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle kendinizi zorlayacak spor veya aktivitelerden uzak durmak son derece iyi sonuçlar verecektir. Fazla kilolardan şikayetçi olanlar için bugünlerde yapacağınız spor ve de diyetle çok daha hızlı sonuç almanızı sağlayacaktır efendim. Saç ekimi için uygun günlerdeyiz. Diş doktorunuza gitmek için yine son derece ideal günler. Yapılacak olan tedavi ağzınızda çok daha uzun soluklu olarak kalacaktır. Vücudunuz için uygulayacağınız detoks yöntemlerinin hızlıca etkisini göreceğiniz günler. Yani işte oruç tutabilirsiniz, aralıklı oruçlar yapabilirsiniz. Sadece meyve suları, çorbalar içebilirsiniz, sıvı diyetler uygulayabilirsiniz. O detoksla birlikte vücudunuz daha güzel, daha hızlı bir şekilde yenilenecek ve de canlanacaktır. Enjeksiyon gerektiren botoks, dolgu gibi işlemler için son derece olumlu günler. Saçımızı boyamıyoruz. Sadece kısa saç kullanan hanımlar ve beyler saçlarını kestirecek olurlarsa saçları yavaş ama çok daha sağlıklı olarak uzayacaktır. Selülit için fırça masajı, soğuk duş, cildiniz için peeling veya maskeler etkili olacaktır. Epilasyon, ağda manikür, pedikür, nasır, batık tırnak tedavisi, dövme ve de piercing yaptırabilirsiniz. Evcil hayvanlarınızın aşı ve de operasyonları için de yine ideal dönemlerdeyiz.
Gelelim bahçe işlerimize. Çit taş döşeyebilir, çapa yapabilirsiniz. Zararlı otlar kökleriyle gelecekleri için yayılma hızları yavaşlayacaktır. Çiçekli bitkilerinize gübre verebilirsiniz. Ama bugünlerde herhangi bir ekim dikim yapmıyoruz. Bahçe aletlerinizi temizleyebilirsiniz. Bitki ve ağaçlarımızı, özellikle saksılı bitkilerimizi sulamıyoruz. Patates ekebilirsiniz sadece. Kompost oluşturabilir, şifalı bitkileri hasat edebilirsiniz. Bitki ve ağaçlarda budama yapabilirsiniz. Çim ekmiyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Ev işlerimizde ise durum şöyle olacak. Ay bizi aklınıza gelen her türlü ev işinde destekliyor olacak. Yani boya, vernik, duvar kağıdı, evi havalandırma, dolapları havalandırma, ütü, kuru temizleme, elektronik alet temizliği, kireç çözme, evin genel temizliği, pencere temizliği, kafes kümes temizliği, deri eşyaların bakımı, küf temizliği, çamaşır yıkamak için son derece son derece şahane günlerdeyiz. Ve de mutfaklarda da mayalı hamur işleri, reçel, yoğurt, tereyağı, lor peyniri, konserve, turşu, sirke yapımında aydan tam destek aldığımız günler olacak. yirmi bir Mayıs Çarşamba, yirmi iki Mayıs Perşembe küçülen ay. Ayaklarımız bugünlerde çok çok daha hassas hale gelecektir. Daha kolay yorulabilirsiniz. Ayakkabı ayağınızı acıtabilir. Yeni bir ayakkabı aldıysanız şöyle bir iki gün e, dişinizi sıkın, giymeyi verin. Çünkü ayağınızı vuracak ve de açılan yara çok daha geç kapanacaktır. Fazla kilolardan kurtulmak için, spora ve diyete başlamak için harika günlerdeyiz. Bir de ben başlasam ne tatlış olacak. Saç ekimi, aşı ve enjeksiyon içeren tıbbi tedaviler için ideal günlerdeyiz. Diş tedavisi için harika günlerdeyiz. Ayaklarınızdaki nasır, sihir, tırnak batması için hiç uygun günlerde değiliz. Selülit ve çatlak tedavilerinin etkili olacağı günler. Yine cildinizi temizlemek için peeling son derece olumlu sonuçlar verecektir. Saçlarımızı boyamıyoruz, kestirmiyoruz. Kulak ve burun kıllarını kesecek olursanız çok daha ince ve de yavaş olarak uzayacaklardır. Epilasyon ağda yaptırabilirsiniz. Ayak bölgenizde değilse dövme ve de piercing yaptırabilirsiniz. Ve ve bahçeler diyoruz. Ayın enerjisiyle bitkilerinize özellikle sabah saatlerinde yap, e, yapraklarından gübre verebilirsiniz. Bu onların son derece hoşlarına gidecektir. Çit taş döşeyebilirsiniz. Yabani ot temizliği yapabilirsiniz. Her tür bitki ve ağacın sulanma günlerindeyiz. Çim biçebilirsiniz, patates ekebilirsiniz ama başka tür bitkileri ekip dikmiyoruz. Kompost yapabilirsiniz. Bitkilerinizde budama yapabilirsiniz. Şifalı bitkileri toplayıp kurutabilirsiniz. Saksı toprak değişimi ve şaşırtma yapmıyoruz. Ev ve mutfak işlerine gelecek olursak boya, vernik, duvar kağıdı kaplamıyoruz. Mayalı hamur işleri yapmıyoruz. Ütü, kuru temizleme, elektronik alet temizliği, meyveleri dondurma, kireç çözme, pencere ve evin genel temizliği, turşu sirke yapımı, Kafes, kümes temizliği, deri bakımı, çamaşır yıkamak için son derece güzel günlerdeyiz. Yoğurt, tereyağı, lor peyniri, küf temizliği yapmıyoruz. Ve bugünler su tesisatıyla ilgili işleri eğer mümkünse, mecbur değilseniz birazcık ileri bir tarihe bırakmak son derece faydalı olacaktır. yirmi üç Mayıs Cuma, yirmi dört Mayıs Cumartesi, yirmi beş Mayıs Pazar küçülen ay. Başımız, alnımız, beynimiz, gözlerimiz, burnumuz, kulaklarımız, yüzümüz, ağzımız, dilimiz, damak ve dişlerimiz, yani özetle baş bölgemiz olumsuz etki altında kalacak olan o organlarımız olacak. Migren atakları yaşayabilirsiniz. Önlemek için işte sigaradır, alkoldür veya tatlı tüketimini böyle azaltmak son derece işe yarayacaktır. Selülit için soğuk duş ve fırça masajı son derece etkili olacaktır. Beylerin sakal tıraşı olmamaları gereken günlerdeyiz. Çünkü kel nokta oluşumuna neden olabilirsiniz. Saçımızı boyamıyoruz. Kısa saç kullananlar kesim yaptırabilirler. Epilasyon ağda, nasır, batık tırnak tedavisi, manikür, pedikür, protez tırnak, dövme, piercing yaptırabilirsiniz. Diş tedaviniz için etkili günlerde değiliz maalesef. E, çünkü neden? Baş bölgemiz olumsuz yönde etkileneceği için aslında dönem olarak diş tedavileri için çok uygun günler ama olumsuz etkilenecek olan bölgemiz dişlerimiz de olacağı için diş tedavisi önermiyoruz. Bahçelerimize gelelim dilerseniz. Çit taş döşeyebilirsiniz, çapa yapabilirsiniz. Özellikle meyveli bitkileri gübreleyebilirsiniz. Bahçe aletlerini temizleyebilir, patates ekebilir, kompost yapabilir, bitki ve ağaçları budayabilirsiniz, şifalı otları toplayabilirsiniz. Çim ekmiyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Kök bitkilerinin ekim ve dikimlerini yapabilirsiniz. Havuç, turp, soğan, işte sarımsak, kereviz gibi gibi bitkiler bunlar bildiğiniz gibi. Ve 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 ev işlerinde yorulun anacığım, yorulabildiğiniz kadar. E, zira önümüzdeki hafta aydan hiçbir cacık olmayacak. Yani tatil edeceğim günler başlıyor gene. Ee, hazır böyle bu hafta sonu aydan tam destek varken e, valla şöyle artık bahar temizliği mi dersiniz adına, derin temizlik mi dersiniz e, bilmiyorum ama o işlere girişmek için son derece ideal günler. Yani köprüden önce son çıkış efendim. Ama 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 her zaman dediğim gibi senden bir tane var kardeşim. O yüzden dünya sen o işleri yapmasan da dönmeye devam edecek. Ee, eğer canın başka bir şey yapmak istiyorsa, başka şeylere ihtiyacın varsa, ruhun seni nasıl mutlu edecekse o şekilde yaşamaya devam et. Çünkü çok da şey etmemek lazım bazen.
Diyorum ve de hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu hafta da benimleydiniz. Desteklerinizi e, bizlerden esirgemediniz. Değerli yorumlarınızla, e, beğeni tuşuna basmanızla bizlere büyük büyük katkılar sağlıyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar. Aramıza yeni gelen abonelerimize tekrar buradan merhaba diyorum. Uzun bir yol var önümüzde. Çok keyifli, çok güzel, güzel sohbetler yapabileceğimiz, birbirimizi tanıyabileceğimiz, seveceğimiz, sayacağımız şahane bir e, arkadaşlık, dostluk yerindesiniz aslında. Hepiniz ayağınızın tozlarıyla hoş geldiniz. Eski aboneler yeni dostlar oldular aslında. Yeni arkadaşlar oldular. E, hepsine verdikleri destek için buradan çok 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 diye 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 teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta hepinizle yeniden görüşebilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın demek istiyorum.